Boya By Me 2 yaka mikrofonumuz geldi. Bakın burada uyumludur. Orijinal Apple içinde diyor. Bu etvimiz, çantası. Bu da mikrofonumuz. Uzun bir kablomuz var. Bu da mikrofon ucuna yakanıza takabilmek için şunu şuraya takıyoruz. Takması çok basit. Ve etraftaki sesleri almaması için, bilhassa bizde çocuk çok elhamdülillah. Bunu da yavaşça yırtmadan taktıktan sonra mikrofonumuz hazır durumda. Ve bu da iPhone'umuz için. Bu da mikrofonun ucuna geldikten sonra işimiz tamamdır. Bismillah. Tamam.
Evet, mikrofonumuz geldi. Boya by Me2. Şu an size mikrofonsuz bir şekilde konuşuyorum. Etrafın sesini aldığını duyuyorsunuz. Birazdan mikrofon farkı ile yukarı 2 metre bir mesafe var. Şimdi ise aramızda 3,5 metrelik bir mesafe var.
Şimdi sizlere mikrofon ile konuşuyorum. Mikrofon telefonla aramızda aşağı yukarı 1,5 metre var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Balkondayız. Rüzgarlı bir havamız var. Şu an size mikrofonsuz konuşuyorum. Bir de mikrofonlu deneyelim.
Evet, şu an sizlere mikrofon ile konuşuyorum. Mikrofonlu sesimiz böyle geliyor.
Evet, bu mikrofonsuz. Rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur. Camdan muhteşem manzara.
Evet, bu da mikrofonumuz ile konuştuğumuz mikrofonumuz takılı şu an.